Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SummerSlam'i değerlendireceğim. Bilenler bilir. SummerSlam'i kuzenimle izleyeceğimi söylemiştim. Kuzenim şu an kamera arkasında. Ee, ondan da maçlar hakkında değerlendirmelerini isteyeceğim yani çok kısa. W W E asla bilmiyor bu arada, sadece ring içine baktı. Ring içine baktığı için de zaten e, en sağlam maçları birazdan zaten değerlendireceğiz. Puan da vereceğim her zamanki gibi. E, yıldız sisteme ekledim bir de, yıldızlı on, yıldızlı dokuzlar tut, bayağı bir şeyimiz var. Hemen başlayalım. SummerSlam'in ilk maçı Logan Paul versus. Ricochet'ydi. E, maç on sekiz dakika sürdü. Logan Paul kazandı ama nasıl kazandı? Eline taktılar o aleti, resmini koydum buraya. E, onunla Ricochet yumruk attı ve maçı kazandı. E, maçtan aslında size şöyle söyleyeyim, daha çok şey bekliyordum. Yani Logan Paul ve Ricochet toplu maçlarda çok şey yaptılar. Yani Royal Rumble'ı biliyoruz, Money in the Bank'i biliyoruz. Daha fazla şey bekledim bu ikisinden. Yani yine bu arada akrobasik açıdan çok iyiydi maç ama e, bekleneni vermediğini düşünüyorum. yedi verdim. on sekiz dakika sıkıldım mı? Yani çok sıkılmadım aslında. Gayet iyiydi çünkü beklentim yüksekti. E, ama yedi verdim. Sen ne diyorsun?
Ben de yedi verdim. Yani ben daha uçan kaçan bir şey bekliyordum.
Yani daha e, spiker masasını kullanmalılardı. Kullanmadılar. E, ben şeye gösterdim, kuzenime gösterdim. Money in the Bank'te olanları, Rumble'da olanları falan. Bayağı beklentimiz yükselmişti aslında. Geçtim bir diğer maça. on yedi dakika otuz beş saniye sürmüş. Cody Rhodes versus. Brock Lesnar'a geldik. Ee, bu maçın zaten sonucunu tahmin etmiştim. Yani şu, bu iki maçın da sonucunu doğru tahmin ettim. Cody Rhodes'un kazanacağı çok belliydi artık. Ee, yani bu hikaye böyle gitti gitti, sonunda da zaten bir yere bağlandı. Bence en önemli olay Brock Lesnar'ın Cody'nin elini kaldırmasıydı. Yani ilk başta el sıkıştıklarında ben dedim ki herhalde e, yani el sıkışıp dağılacaklar dedim. Kuzenim dedi ki belki F beş vurur dedi. E, hikaye bittiği için artık F beş beklemiyordum ama kolunu kaldırmasını da beklemiyordum. Lesnar gerçekten bayrağı devretti. Yani Lesnar'dan bayrak almak da Cody'ye hiç yakışan bir şey değil aslında. Yani Cena'nın, Cena kolunu kaldırdı, Lesnar kaldırdı. Yani üçüncü aşama ne acaba? Undertaker mı kaldıracak? Cody Rhodes kesinlikle geleceğin süperstarı. Argos Sövüş'te de söyledim. Maç içine gelirsek yani e, Logan Paul'la Ricochet beklentimin altında kaldığı için yedi vermiştim. Bu maçtan da zaten böyle performans bekliyordum. yedi verdim o yüzden. Sen ne diyorsun?
Ben sekiz verdim. Sonu çok iyiydi.
Bak, sonu e, bilmeyenleri bile etkiledi yani gerçekten. Çünkü ilk bana geldi, Stardust ne yapıyor dedi. Stardust'ı gösterdim. Gelişimini gördü o da. Yani Cody Rhodes gerçekten çok büyük adam oldu. Üçüncü maçımız yirmi beş kişilik Slim Jim Battle Royale'di. Bu marka maçı yani e, Mountain Dew Pitch Black maç gibiydi Royal Rumble'daki. Yine L A Knight'ın kazandı. L A Knight kazanmamıştı pardon. L A Knight'ın güreştiği bir marka maçı. Zaten Omos'un olması Battle Royale'i ciddi anlamda etkiledi. Yani direkt maçın bütün izlenimi değişti. Ben zaten anladım yani ringin yarısını eleyecek. En sonunda da en baba adamlar kalacak. Yani bu seviyeye göre baba adamlar.
A J Styles'ı bu maçta görmek gerçekten üzdü. Nereden nereye geldi adam. Ee, onun dışında daha başka güreşçiler de bekliyordum. Çok jobber maçı oldu. Ee, maça puanım beş. Ee, senin kaç?
dört.
dört.
Çok kötüydü.
Sıkıcıydı. L A Knight kazandı Sheamus'ı eleyerek. L A Knight'la Sheamus'ın son kalacağını zaten tahmin ediyorduk. Zaten ikisi duyurulmuştu bir tek. Onlar kalacaktı. Bir anda laps diye duyurmak yerine entrance'lardan görseydik mesela daha iyi olabilirdi Battle Royale'de kaç kimler olacağını. Theory'nin olması beni şaşırttı mesela. on iki dakikalık bir e, rezillik. Mesela ne yapabilirdiniz bu on iki dakikada? Becky Lynch versus. Trish Stratus maçı e, süre sıkıntısından dolayı SummerSlam'e eklenmedi. Belki bu feud'u devam ettirip bu maçı ekleseydiniz daha çok keyif alacaktı güreş severler. Battle Royale eklediler. Umarım bu bir gelenek olmaz. Shayna Baszler versus. Ronda Rousey M M A Rules Match. Gerçekten hayatımda bu kadar rezil bir maç görmedim. Yine beklentimi çok yükselttim ve yine rezil bir maç izledim. Yani e, Twitter'ın X olmasından sonraki en saçma iş bu olabilir gerçekten. yedi buçuk dakikalık bir e, işkence. Çok şey bekledim. E, M M A dediler. Kafes bekledim. Bir şey bekledim. Yani bir özen göstermeleri lazımdı bu maça. Çünkü bu ikisi de çok büyük güreşçi demiyorum. Bu ikisi çok büyük dövüşçüler. Bunlar M M A'den çıkma insanlar. Bunlara çok farklı şeyler yaptırabilirdin. Bak, bazı vuruşlar gerçekten çok iyiydi. Tekmeler falan ama e, yani submission'la bitti. Başka bir şey de beklemiyordum ama e, yani ring içi daha dolu olabilirdi. Daha atraksiyonlu bir maç izleyebilirdik. Ben tabii M M A'ye çok fazla hakim olmadığım için bilmiyorum. Yani belki bütün M M A maçları böyle geçiyordur ama M M A maçlarının hepsi böyle geçse büyük ihtimal kimse izlemez M M A'yi. Ciddi bir kitlesi var. O yüzden daha iyi şeyler sunabilirlerdi Shayna Baszler ve Ronda Rousey'den. E, maça puanım üç.
Maça çıktıkları için bir.
Maça çıktıkları için hani adını doldurursan beş puan alırsın, aynı şekilde adam gibi ringe çıktılar, bir veriyor adam. Yani ne yapsın, haklı. Ben de bir verirdim de yani hikaye hikaye üç verdim geçtim. Geldik en önemli Geldik en önemli maça. Gunther versus. Drew McIntyre Intercontinental Championship için. E, Gunther'in kazanacağı inanılmaz belliydi. Ama maçın içinde o kadar yükseldim ki Drew McIntyre'ın kazanacağını. Bir an böyle bütün görüşüm değişti. Hatta Seth Rollins versus. Finn Balor maçı bu kadar güzel olmasa günün maçı diyecektim. O maça da geleceğiz birazdan ama Gunther versus. Drew McIntyre gerçekten çok güzeldi. Yani ring içi olarak da çok beğendim. Yine böyle biraz ağır başlayıp sonlara doğru çok heyecanlandırdılar. Gunther de çok güzel güreşti. McIntyre de çok güzel güreşti. Claymore'u vurmasa içimde kalırdı. Claymore'u da vurdu. Ee, yani pinfall'lardan da Gunther'in kalkışı çok güzeldi. Gerçekten her şeyiyle dolu dolu harika bir maç izledik.
E, kim yazdıysa ellerine sağlık gerçekten. on üç dakika kırk saniye sürmüş. Keşke Triple Threat kadınlar maçı ve M M A Rules maçı yerine bu maçı kırk dakika yapsalardı. Oturur izlerdim gerçekten. dokuz puan veriyorum helalinden.
Ben de dokuz veriyorum.
Yani yıldızlı dokuz vermiştik normalde.
Evet.
Yani dokuz plus on olarak sayacaktık ama e, yani yok. Seth Rollins versus. Finn Balor maçı kesinlikle üstüne çıktı. Seth freaking Rollins kemerini Finn Balor karşısında korudu. Ben dahil herkes Seth'in kemeri kaybedeceğini düşünüyorduk. Çünkü Kaptan Amerika filmi var, sırt ağrıları var. Yani adamın gitmesi için elinde bir sürü sebep var. Ama hikaye çok farklı yerlere evrildi. Şimdi değinmeye başlıyorum. Ring içinden başlayalım. E, maç ağır başladı. Hatta ben dedim ki böyle mi geçecek yani dedim. Gerçekten e, Seth Rollins bizi rezil etti dedim yani ama maçın ortalarına doğru zaten on sekiz dakikalık maç. Yani inanılmaz eğlenceli geçti. Hareketler çok güzeldi, çok yerindeydi. Zaten bu ikisi inanılmaz yetenekli. Seth de öyle, Finn de öyle. İkisi de güreşçi olmak için yaratılmış. yedi yılın intikamı. SummerSlam iki bin on altı izliyor gibi oldum gerçekten yani. Ee, yedi yıl önce Seth Finn nasıl sakatlandıysa aynı şekilde intikam almaya çalıştı. Fakat Seth Rollins tabii ki e, karşılığını verdi. Ben Finn'in kazanmasını istiyordum çünkü Seth'in sağlığını düşünüyorum. Ama Seth kazandı. Nasıl kazandı diye gelelim. Judgment Day geldiğinde ben gerçekten korkmaya başladım. Dedim herhalde Finn Balor kazanacak. Yani işin ucu oraya gidiyordu çünkü. Herkes kafasını bir şeye çevirdi. Titantron'a çevirdi. Rampaya çevirdi. Ben orada Damian Priest'in geldiğini anladım. Cash-in beklemiyordum ama yine dikkat dağıtıp Seth Rollins'e kazandıracak diye düşünüyordum. Abi Judgment Day yardım etti, yardım etti, öyle yaptı, böyle yaptı. Her şeyi denediler, yüz kere denediler. Ama e, günün sonunda yine Seth Rollins kazandı. Finn Balor'ın, e, Finn Balor bu kadar yardımlara bir karşılık veremedi. Günün sonunda ne oldu? Farklı yerlere çekilebilir, farklı farklı yorumlanabilir bu hareket. Damian Priest çantasını ringe attı. Ama kim için attı? Oraya geleceğiz. Ringe attı. Finn Balor çantayı almaya yeltenirken böyle işte çantanın önünde durdu. Seth de geldi, curb stomp'ı üzerine vurdu, çantayı fırlattı ve kemerini korudu. Damian Priest'i bayağı yakından çektiler falan. Maç zaten inanılmaz güzeldi. Puanım kesinlikle on. Sen ne diyorsun?
Yıldızlı.
Yıldızlı on geldi. Ee, ben de yıldızlı on verdim bu arada. on bir puan sayacağım bunu. Ee, gerçekten çok güzeldi. Günün sonunda da bu arada şov ortalamasını hesaplayacağım. Geldik günün en ilginç maçına. Bianca Belair, Asuka ve Charlotte Flair.
Ee, kadınlar güreşini sevmeyen biri olarak tabii ki bu maçtan inanılmaz bir keyif aldım söylenemez. Ama e, maçın çoğuna bakmak zorunda kaldım şöyle bir göz ucuyla. Aslında işte fena değildi. Yani e, kaliteli yazmışlar. Kaliteli de maç yapıldı. yirmi dakika olması cash-in olacağını zaten gösterdi. E, maçın en önemli anları da zaten sonlarına doğru Bianca'nın böyle direkt yere düştüğü bir an var biliyorsunuz. Orada yani üç kere fikir değiştirdim. Senaryo dahilinde, senaryo dışı, senaryo dahilinde, senaryo dışı. Sürekli fikir değiştirmek zorunda kaldım. Anlayamadım çünkü yani o düşüşten gerçekten sakatlanabilir. İlk başta senaryo dahilinde olduğunu düşünüyordum. Öyleymiş zaten. Twitter'a da hemen girdim. Bir şey yazmış. Bianca sakat oldu. Sakat, Bianca sakatmış gibi davranıyor işte galibiyeti çalmak için. Gerçekten de öyle oldu. Bianca ringe geri döndü ve kemeri aldı. Tam o sevinirken de Iyo Sky'ın müziğini duyduk. Iyo Sky ile Bayley geldi. Bayley çantayla sırayla Asuka'yı ve Charlotte'ı e, devirdi. Sonra çantayı hakeme bozdurdular ve Iyo Sky sekiz saniyede aynen. Iyo Sky sekiz saniyede Bianca Belair'i yenerek yeni kadınlar şampiyonumuz oldu. Gerçekten bundan çok memnunum. Yani Iyo Sky'ın cash-in yapması gayet güzeldi. Bianca'nın kazanması yani zaten cash-in olacakmış. E, o yüzden Charlotte'a da verebilirdiniz. Hani eğer Charlotte'ın kemer sayısı artsın diye döndürdüyseniz. Bianca Belair'e kazandırdılar. Bianca Belair ile Iyo Sky feud'u mu geliyor derim ben o zaman. Gerçekten ilginç şeyler bekliyorum bu ikiliden. E, maça puanıma gelecek olursak gereksiz uzun olduğu için altı veriyorum. Yoksa daha büyük verirdim. E, Cash-in de dahil hadi yedi olsun. Sen ne diyorsun?
beş yani ne iyi ne kötü.
Yani maçın tabi yani başları falan aynen.
yirmi dakika çok uzun.
Yani maçın başları falan böyle biraz bayağı sıkıcı geçti. Hani bu e, pin arasındaki hareketler oluyor ya, yani böyle bir pinle son pin arasında e, submission'lar falan, onlar keyifliydi sadece. yirmi bir dakika, yirmi dakika kırk beş saniye çok uzun bu maç için. Hele herkes main event'e heyecanlıyken bunu yapmak yani biraz bilmiyorum. Bu maçı biraz daha kısa kesip bir an Becky ve Trish maçını ekleyebilirdiniz mesela. Main event'imize geldik. Roman Reigns versus Jey Uso. Ee, gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi geldik burada asıl yorumlayacağımız noktaya. otuz altı dakika beş saniye. Tribal Combat, her şey serbestti. Şimdi bu maçın build up'ında bir hata var. Çünkü dendi ki aile üyelerimizi getireceğim, kültürümüzü getireceğim, onu getireceğim, bunu getireceğim. Günün sonunda normal maç izledik. Normal e, no D Q maç izledik. Yani diskalifiyesiz maç izledik bildiğin.
E, zaten Roman Reigns ve Jey Uso maçından ring içinde bir şey beklemiyordum. Yalnız e, Jey Uso'nun e, gerçekten çok sağlam sövdüm Jey Uso'ya maçın ortalarında. Çünkü yani e, daha fazla şey verebilirlerdi bize. Yani evet çok güzel anlar gördük ama biraz daha maç heyecanlı geçebilirdi. Yine bu arada ben memnunum. Ama yine de e, daha fazla şey verebilirlerdi. E, asıl olay, ben Jimmy Uso'yu Zilla Fatu sandım.
Evet. Bana söylüyor. Cil, zilli Fatu geldi.
Ben Zilla Fatu sandım onu. Dedim ki bu adamlar sözleşmeli otomatik mi geliyor dedim. Gece kafası, sabah kafası, artık sabah olmuştu. Jimmy Uso olduğunu anlamadım onun. Hani Jimmy Uso zaten hastanede diye bakıyorum. Zilla Fatu sandım. Meğer Zilla Fatu bildiğin Umaga'nın aynısıymış. E, o da gelir yakında zaten, hiç eksik olmaz. Sağ olsun. Yine Roman biri yüzünden kazandı ya. Adam ne zaman sıkışsa kabileden birini çağırıyor, geliyor, alıyorlar ya. Hani bitmeyecek ha bu, ben size söyleyeyim, bak ağladım gece. Hem küfür ettim hem ağladım. Bütün duygularım karma karışık oldu ya. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz onu da anlamıyorum yani.
Abi kime kaybedecek bu adam?
İçim çok doldu. Biriyle program yapmam lazım. Onat abi, Enes abi, Kerem abi, Yağız abi gelin. Ee, ne zaman kaybedecek? Yani tepkilerinizi bekliyorum yorumlara. Jimmy Uso neden Jey'e ihanet etti? Yani zaten bütün olay Jimmy yüzünden çıktı. Bütün ortalığı karıştırdı. Roman e, sen bana vurdun, ben de sana şöyle yapıyorum. Saygısızlık, zart. Yani bütün olayları Jimmy Uso başlattı. Sonra gitti Jey Uso'yu attı ateşe, Roman'la maça çıkardı. Sonra da gitti Jey Uso'ya ihanet etti. Bak bunların hiçbirine güven olmaz. Yarın öbür gün Solo Sikoa da ihanet edecek Roman'a. Yarın öbür gün Solo Sikoa ihanet ettiğinde, Payback'te olur, başka şovda olur. Solo Sikoa Roman'la maça çıktığında Roman'ı tutacağım. Bak bu kadar söylüyorum, Roman'ı tutacağım. Çünkü Solo Sikoa kalkıp şimdi bir yerden ihanet yer yine, yine kaybeder. Bu adamlara güven olmuyor. Söz konusu challenger'lıksa Roman'ı Samoalı biri yenemeyecek. Bu böyle bilinsin. Çok sinirleniyorum ya. Ben dedim üç yıllık eziyetimiz sonunda bitiyor dedim. Kurtuluyoruz dedim. Yok abi bitmiyor ya. Kurtulamıyoruz adamlardan. Aynı tepkileri gece de verdim. Çok sıkıldım artık ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Umarım adam gibi biri gelir artık. Cody Rhodes olsun, Cody Rhodes'u destekleyeceğim. Samoalı biri gelmesin yeter ki. Cody Rhodes olsun, Cody Rhodes'u destekleyeceğim. Allah aşkına biri Roman'ı yensin artık. Yeter ya. Bezdim. Maça puanım yani güzel olaylar oldu tabii ki. Objektif bakmam lazım ama ne kadar objektif bakabilirim ki yani? yedi buçuk. Sen?
Normal dokuz.
Normal dokuz. dokuzluk maç. Bilmiyorum ya.
Sen sevmiyorsun Roman'ı o yüzden.
Nefret ediyorum. Anlamışsındır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Roman'ı yenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, like atarsanız da sevinirim. Yani iyi olur. Hadi görüşürüz arkadaşlar.